İnsanları. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi sözlerime başlamadan önce geçmişte altı Şubat depreminde yaşadığımız olayda birbirimize daha çok sarılmamızı, nasıl birbirimize daha çok sahip çıkmamızı bizlere öğretti. İnşallah Cenab-ı Allah'a, insanlığa, memleketimize böyle bir acıyı bir daha yaşatmasın diyorum. Sözlerime başlamadan önce hepimiz bu ülkenin bir ferdi, bu şehrin evlatları olarak öncelikle devletimize karşı olan bir aidiyet duygumuz var. Sonuçta hepimiz bir devletin ilkokulunda okuduk. Devlete borçluyuz, devlete bir aidiyet borcumuz var. Sonuçta bu şehirde, bu memlekette bir Oğuzeli olarak, Oğuzeli'nin bir köylüsü olarak benim de Oğuzeli'ne, köyüme ve çevreme bir aidiyet duygum, duygum var. Çevreme bir duygum var. Aile olarak bizler Yılda ailesi olarak büyüklerimizden, atamızdan, dedemizden ve ecdadımızdan şehrimize, vatanımıza, milletimize hizmet etmek adına yetiştirildik. Bu duyguyla hareket ediyoruz hep beraber, birbirimize sıkı sıkı çarılıp. Şimdi bizim meşhur bir lafımız vardır. Hiçbir zaman için yalnız taş duvar olmuyor. Öncelikle ailem sağ olsun, büyüklerim bizlere her konuda, eğitimde olsun, iş hayatında olsun, e, ne bileyim kültürel sosyal faaliyetlerde olsun, vatana millete hayırlı bir evlat olmamız için sürekli ecdadımızdan bunu gördük. İnşallah bizden sonra gelenler de şehrimiz, ülkemiz için bunları yapmaya devam ederler. E, bu konuda çok duyguluyum bugün. Yılda ailesi olarak Oğuzeli tabii ki ilçemiz. Oğuzeli'ne küçük de olsa böyle bir müesseseyi burada hizmet etmek için bulunduğumuzdan dolayı çok gururluyuz. Şimdi tabii ki hepimizin işi gücü var. Burada da sözün kısa olanı makbul. Bundan sonra söz alacak. Kim alacak? Kimi sıraladım ya? Evet, Total Enerji Genel Müdürümüzü e, mikrofonu ona vermek istiyorum. Hepinize hürmet ediyorum. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Biz Güzel Enerji olarak bine yakın istasyonumuzda TotalEnergies ve Emoil markalarıyla günde e, Yılda yüz milyonun üzerinde bir müşterimize hizmet veriyoruz. Yenilikçi bir hizmet anlayışında bu istasyonumuzda e, sizlerin hizmetine sunmak istiyoruz. O yüzden değerli iş ortaklarımıza da çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu ki son bir ay içinde Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesinde, dün e, Nurdoğan ilçesinde ve bugün Oğuzeli ilçesinde yeni yatırımlarımızı siz müşterilerimizin hizmetine sunmaktayız. E, bundan dolayı çok gururluyuz, mutluyuz. E, milli sermaye ile Oyak Enerji altında hizmet veren Güzel Enerji e, her geçen sene büyüyor. Geçen sene iki bin yirmi dört yılında en çok büyüyen şirket olarak e, akaryakıt sektöründe gerçekleştirdi. Bunu da değerli bayilerimizin bizlere verdiği katkılarla yapıyoruz. E, ben de sözlerimi kısa tutmak istiyorum. Artık istasyonlarımız bir e, hizmet merkezi, bir yaşam alanı. E, sizlerin hizmetine bir an önce açmak istiyoruz. Tekrardan e, Memik Yılmaz ve ailesine bu değerli yatırımları bizimle e, karar verip yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. Hepinize de hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin il başkanları, ilçe başkanları, Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcım, çok değerli bürokratlarımız, daire müdürlerimiz, misafirlerimiz, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız ve buraya teşrif eden Oğuzeli hemşerilerimiz, Gaziantep'ten gelen değerli hem protokol hem misafirlerimiz ve basınımızın çok değerli mensupları ve buranın açılışında emeği geçen, açılışını buraya yatırım yapan Memik Yılmaz Yılda Grubu olarak hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli dostlar, bu güzel yatırımlar bizi son derece memnun ediyor. İlçemizde de yatırım yapıldığı zaman biz son derece mutlu oluyoruz. Bizim iki bin yirmi beşteki sloganımız arzın inşası, neslin ıslahı. Arzın inşası, yeryüzünü insanların rahat yaşamına sunmak için yapılan bütün güzellikler, imarlar, yatırımlar arzın inşası. Adam gibi arzı inşa etmek, adam gibi ortamı katletmemek, adam gibi nedir imarlar yapıp tabiatımızı bozmadan, doğamızı bozmadan, güzelliklerimizi, suyumuzu, ormanımızı, ağacımızı bozmadan arzı hakkıyla inşa etmek. İkincisi, en önemlisi nesli ıslah etmek.
Biliyorsunuz büyük bir mühendisimizin güzel bir sözü var. Şehri imar edip nesli ihmal edenler şunu unutmasınlar. İmar ettikleri yerleri eğer nesli ihmal etmişlerse o nesil bu imarları gelir, yıkar ve yok ederler. Onun için neslin ıslahı bizim için son derece önemli. Fakirlikten bizim yüce peygamberimiz Allah'a sığınırım diyor. Fakirlikten ve kafirlikten Allah'a sığınırım diyor. Fakirlik neredeyse kafirlik olacaktı diyor. Onun için bu memleketin mutlaka zengin olması lazım. Mutlaka büyümesi lazım. Mutlaka güçlenmesi lazım. Oğuzeli memleketimizin parlayan yıldızı. Ben belediye başkanı olarak Sayın Kaymakamımızla, müdürlerimizle, idarecimizle, idarecilerimizle ve halkımızla el ele, omuz omuza, gönül gönüle verip Oğuzeli'ni şahlandırmaya, Oğuzeli'ni ayağa kaldırmaya gayret ediyoruz. Bu arada ayağımıza taş atmaya çalışan, önümüze engel olmaya çalışanları yok sayıp önümüzde bütün gücümüzle, bütün hızımızla çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Değerli dostlar, uyuşturucu sekiz yaşlarına kadar, dokuz yaşlarına kadarı artık indi. Hepimize görevler düşüyor. Ailelere görevler düşüyor. Okullarımıza, eğitimimize görevler düşüyor. İdarecilerimize, belediyemize görevler düşüyor. Görevini yapmayan ben vatan sevdalısıyım demeye hakkı yoktur. Görevini hakkıyla yapmayan ben bu vatanın evladıyım demeye hakkı yoktur. Değerli dostlar, vatansızları gördük. Bakın Suriye'den vatanını terk edip gelen vatandaşların nasıl çileler çektiğini, şu anda vatanları perişan olduğunu hepimiz fiilen yaşadık. Onun için şu güzel yurdumuzun, güzel memleketimizin, güzel ilimizin ve ilçemizin mutlaka kıymetini bilmeliyiz. Ben bu şekliyle yatırım yapan Memik kardeşimizi can gönülden tebrik ediyorum. Özelliğimiz de var kendisiyle, ikimiz de ufak boyluyuz. Onun için ufak boylu insanlar çalışmayı çok sever. Memik kardeşe de bakın, arı gibi çalışıyor, karınca gibi çalışıyor. Onun için kendisini canı gönülden ekibiyle, ailesiyle tebrik ediyorum. Ama bu yetmez diyorum. Bu yetmez, Oğuzeli'ne daha çok yatırım diyorum. Değerli dostlar, Oğuzeli Gaziantep'in banliyösü. Çok değerli Şehit Kamil Belediye Başkanım da burada. Şehit Kamil ve Şahin Bey yeteri kadar oldukça büyüdü.
Eh, burası baki bir yer. Onun için sizi Oğuzeli'ne yatırım yapmaya, Oğuzeli'ni büyütmeye, Oğuzeli'nde sanayi olsun, ticari olsun, İnşallah mobilya kentimiz yapımına başlandı. Terlik ve ayakkabıcılar buraya geldi. İnşallah daha büyük yatırımlar bekliyoruz. Oğuzeli'ne daha çok yatırımlar, daha çok ciddi manada işler bekliyoruz inşallah. Arzı inşa etmek, nesli ıslah etmek parolasıyla biz yolumuza devam edeceğiz. Önümüze atılan taşlara, engellere asla dönüp bakmayacağız. Bu memlekette namuslular, en azından namuslular kadarı yürekli ve cesur olmadığı müddetçe bu memleketi ayağa kaldırma şansımız yoktur. Onun için cesur olacağız arkadaşlar. Gerek yatırımda, gerek idarede, gerek siyasette, gerek belediyede, gerek ekonomide her türlü şekilde devletimizi, milletimizi, bayrağımızı, ezanımızı nedir? Bir daha yukarılara çıkaracağız ve bunları muhafaza edeceğiz inşallah. Bu müessesenin hem Yılda grubuna hem Oğuzeli'mize, memleketimize hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Allah bol kazançlar versin, arkasının devamı gelen olsun diyoruz. Hepinize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyor. Hepinize Allah'a emanet ediyor. Teşekkür ediyorum efendim.
Ama beraber büyütelim. Sizi de bizimle mücadele etmeye, omuz omuza mücadele etmeye davet ediyoruz Sayın Başkanım. Cumhuriyet Halk Partisi bayrağının altında inşallah bir gün omuz omuza mücadele ederiz. Biz gurur duyarız.
Tek bayrağımız var başkan ya.
O ayrı. Şimdi tabii miting konuşmasıysa biz de ona göre birazcık cevap vermem lazım. Çok dokundurdun ama başkanım. <laughs> Memik Yılmaz abime hayırlı olsun. Değerli ailesine hayırlı olsun. Gerçekten Memik Yılmaz Gaziantep'in bir değeridir. Gaziantep büyük bir sanayi memleketi. Türkiye'nin en zenginleri Gaziantep'te. Ama bir Gaziantep Spor'a bile Memik Yılmaz kalktı, el uzattı. Bu bizim için, benim gibi de bir Gaziantep Sporu için çok kıymetli bir şeydi. Her maçta giderim, her maçta da Memik Başkan'ı izlerim. O heyecanı, o stresini gördükçe üzülürüm. Gerçekten ben kendisine özellikle de Gaziantep Spor'a sahip çıktığı için hem kendisine hem değerli ailesine çok teşekkür ederim. Her yeni iş yeri açılışı geleceğe bir yatırımdır.
Bizim devletimizin yanında, yanında olmamız lazım. Devletin ekonomisine katkıda bulunmamız lazım. Bu iş yerinin açılışı bu nedenle çok önemlidir. Yani hem biz kazanıyoruz, hem patron, hem işçiler kazanıyor. Buradan büyük bir istihdam çıkıyor. Başkanım, emeklerinize sağlık. sağlık. Tüm ailenize çok teşekkür ediyorum. Hem size hem çalışanlarınıza hem de Oğuzeli halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Belediye Başkanlarım, kıymetli protokol üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize en içten dileklerimle saygıyla selamlıyorum. Bugün bizleri buraya getiren, bir araya getiren Yılda grubumuza ve hasreten Memik Başkanımıza çok teşekkür ediyor. İlçemize bu güzel yatırımı yaptığı için şükranlarımı sunuyorum. İlçemiz adına, tüm vatandaşlarımız adına çok önemli ve büyük bir yatırım. İnşallah bunda devamını bekliyoruz. Buraya katılan tüm misafirlerimize de ayrıca teşekkür ediyor. Herkesten Oğuzeli'ne, saklı cennete yatırım beklediğimizi iletmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.